Bugün 5 Kasım Çarşamba. Sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. 9.59, Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bugünkü incelememizde küresel piyasalardaki risk iştahının zayıfladığı bir güne ve Türkiye ekonomisindeki son verilere odaklanacağız. Gelin hemen başlayalım. Küresel tarafta biraz tatsız bir hava var gibi, değil mi?
Evet, kesinlikle. Küresel piyasalarda risk iştahı belirgin şekilde zayıflamış durumda. Kaynaklarımız birkaç ana nedene işaret ediyor. Birincisi ABD'de hükümetin kapanma sürecinin sürmesi ki bu tarihin en uzun ikinci kapanması olarak kayıtlara geçmiş durumda.
Oldukça uzun bir süre.
Aynen. İkincisi teknoloji hisselerindeki değerlemeler, hani biraz pahalı mı bulundu acaba endişeleri var. Bir de New York valisinin sermayeye pek de sıcak bakmayan açıklamaları oldu. İşte bunların hepsi bir araya gelince ABD endekslerinde oldukça sert satışlar gördük dün.
Anlıyorum. Bu satış baskısı peki başka varlıklara nasıl yansıdı? Mesela Bitcoin 100 bin doların altına inmiş. Bu Haziran'dan beri en düşük seviyeymiş. Ciddi bir düşüş.
Kesinlikle evet. Sadece kripto paralar da değil, Asya piyasaları da negatif etkilendi. Mesela Japon Nikkei endeksi günü %2,4 gibi önemli bir kayıpla kapattı.
O da yüksek bir oran.
Tabii. İlginç bir şekilde ons altın bu karmaşada kendine bir yer bulmuş gibi duruyor. 4000 dolar civarında seyrediyor ve bugün %1'e yakın alıcılı. Hani klasik riskten kaçış limanı mı diyelim? Dolar endeksi ise 100 seviyelerinde, o biraz daha yatay.
Peki, jeopolitik tarafta ya da böyle büyük şirketlerle ilgili öne çıkan bir gelişme var mıydı bu kaynaklarda?
Birkaç not var evet. Mesela ABD Hazine Bakanı Bessent, Başkan Trump'la Çin lideri Xi Jinping'in G20 zirvesinde görüşebileceğine dair bir sinyal vermiş. Bu önemli olabilir. Ticaret gerilimleri açısından takip etmek lazım.
Hı hı.
Bir diğer ilginç noktada Norveç Varlık Fonu'nun Elon Musk'ın o devasa maaş paketine itiraz etmesi. Bu da belki büyük yatırımcıların şirket yönetişimi konularında daha aktif olmaya başladığını gösteriyor olabilir.
İlginç gerçekten.
Şimdi gözler ABD'den gelecek ADP özel sektör istihdam verisinde. Beklenti sadece 32 binlik bir artış. Bu önceki aya göre ciddi bir yavaşlama demek. Yani piyasa biraz temkinli bekliyor bu veriyi.
Anladım. Küresel tarafta bu temkinli bekleyiş sürerken o zaman biz de Türkiye ekonomisine dair gelen verilere bir bakalım. Ekim ayı dış ticaret açığı geldi 7,4 milyar dolar.
Evet.
Bu bir önceki aydaki 4,17 milyar dolara göre Yani bayağı bir artış var. İhracat 24 milyar dolara yükselmiş ama demek ki ihracat daha fazla artmış.
Aynen öyle, bu açık rakamını biraz takip etmek gerekecek açıkçası. İthalattaki artışın nedenleri önemli tabii. Enerji mi, aramalı mı yoksa iç talep mi canlanıyor ona bakmak lazım. Ama enflasyon tarafında bir miktar sanki olumlu bir haber var gibi.
Nasıl?
Ekim ayı mevsimsellikten arındırılmış aylık enflasyon %2,07'ye gerilemiş. Önceki ay %2,71'di, yani bir düşüş var. Merkez Bankası'nın raporu da biraz detay veriyor. Gıda enflasyonunda bir yavaşlama görülüyor ama hizmetler hala biraz inatçı, yatay seyrediyor. Giyimde ise sezon etkisiyle bir artış var. Yani enflasyonla mücadelede tablo hala biraz karışık.
Anlıyorum. Bir de reel efektif döviz kuru endeksi vardı, değil mi? Ekim'de 6 ayın zirvesine çıkmış, 71,87 olmuş. Bu tam olarak ne anlama geliyor kısaca? Yani TL daha mı değerli hale gelmiş?
Tam olarak öyle. Reel kurun yükselmesi demek, TL'nin bizim ticaret yaptığımız ülkelerin paralarına göre enflasyondan arındırılmış olarak değer kazandığı anlamına geliyor. Bu durum ithalatı bir miktar daha cazip hale getirebilirken, ihracatçının rekabet gücünü biraz törpüleyebilir, dengelenme süreci açısından yakından izlenen bir gösterge bu da.
Peki, yetkili açıklamaları da yoğundu sanki dün. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek fiyat istikrarı demiş, cari açıkta iyileşme vurgusu yapmış, bir de borsa oyun yeri değil diyerek manipülasyona karşı net bir mesaj vermiş.
Evet, o önemli bir mesajdı.
SPK Başkanı Ömer Gönül de sanki benzer bir tonda konuşmuş, fon manipülasyonlarına karşı lisans iptali gibi sert tedbirlerden bahsetmiş ve halka arzların hızlanacağını belirtmiş. Cevdet Yılmaz da ihracatın enflasyonla mücadeleye katkısına değinmiş. Bu açıklamalar piyasaya bir güven aşılama amacı taşıyor sanırım.
Kesinlikle. Özellikle piyasa düzenleyici kurumların ve ekonomi yönetiminin böyle koordineli mesajlar vermesi yatırımcı güveni açısından önemli. Bir de iç talebe dair bir veri olarak otomobil satışları var. O da dikkat çekici. Ekim'de yıllık bazda %19,87 artışla 90 bin adedi geçmiş. İç talebin hala canlı olduğu gösteriyor bu da.
Vay canına, evet. Peki tüm bu veriler ve küresel hava Borsa İstanbul'u nasıl etkiledi dün?
BIST 100 endeksi dünü %1,32 düşüşle kapattı. İşlem hacmi de fena değildi, 141 milyar TL civarındaydı. Sanayi endeks biraz daha fazla düştü, %1,65. Bankacılık endeksi ise %0,37 ile daha sınırlı bir kayıp yaşadı.
Peki yorumlar ne yönde?
Genel yorum şöyle, evet, küresel risk iştahındaki zayıflama ve bazı haber akışları baskı yaratıyor, doğru. Ama bilanço dönemindeyiz ve şirket finansalları genel olarak destekleyici geliyor. Bu nedenle bu düşüşlerin çok kalıcı olması beklenmiyor açıkçası. Bugün açıklanacak o bahsettiğimiz ADB verisi belki küresel havayı biraz değiştirebilir. Bu yüzden Borsa İstanbul'da güne daha hani yatay bir başlangıç öngörülüyor şimdilik.
Anlaşıldı. Son olarak birkaç tane de şirket haberi vardı notlarımızda. Erdemir Ereğli, Sivas'ta önemli bir altın rezervi bulmuş. 13,2 ton diyorlar, yani 424 bin ons.
Evet, bu çok önemli bir gelişme Erdemir için.
Link Bilgisayar %4000 gibi inanılmaz bir oranda bedelsiz sermaye artırımı için SPK'ya başvurmuş. MIA Teknoloji'de Aselsan'la yaptığı büyük bir işte teslimata gelmiş, hatta 1,5 milyon TL'lik ek sipariş almış. Bunlar da hisse bazlı hareketlilik yaratabilir tabii.
Özellikle Erdemir'in altın rezervi haberi, yani şirket için ciddi bir potansiyel taşıyor uzun vadede. Link'in bedelsiz artırımı ise genellikle yatırımcılar tarafından olumlu karşılanır. Ama hani şirketin piyasa değerini doğrudan değiştirmez. Daha çok likiditeyi artırmaya yönelik bir adımdır o.
Bu biraz sisli havayla Türkiye'nin kendi iç dinamikleri arasındaki etkileşimi izlemeye devam edeceğiz sizler için. Bu kaynaklardaki temel çıkarımlar bunlardı diyebiliriz.
Evet, bugünkü verileri ve gelişmeleri sizin için analiz etmeye çalıştık. Belki şunu düşünmekte fayda var. Küresel piyasalardaki bu riskten kaçış eğilimi, yani bu temkinli hava sürerken, Türkiye ekonomisinin kendi pozitif ayrışan hikayeleri ve verileriyle bu durumdan ne kadar süre daha kendini koruyabilmesi beklenebilir. Bu sanırım önümüzdeki dönemin ana sorularından biri olacak gibi duruyor.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bugünlük bizden bu kadar. Küresel belirsizlikler ve yerel dinamiklerin iç içe geçtiği bu dönemde gelişmeleri sizin için takip etmeye devam edeceğiz. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle.